Almanya'da yaşayan yirmi yedi yaşındaki hemşire Şeyma Burcu Kayacık, Samsun'da olduğu gastrik bypass ameliyatı sonrasında yüz on dokuz virgül beş kilo vererek yüz yetmiş yedi virgül dört kilodan elli yedi virgül dokuz kiloya düştü. Şeyma'nın kilo verdiğini gören ablası, erkek kardeşi ve annesi de Almanya'dan Samsun'a gelerek aynı doktora ameliyat oldu. Aşırı kiloları nedeniyle sağlık sorunları yaşamaya başlayan Şeyma Burcu Kayacık, hem güzel bir dış görünüşe kavuşmak hem de sağlığını geri kazanmak için gastrik bypass ameliyatı olmaya karar verdi. Almanya'da daha önceden kilolu olan bir tanıdığını gören ve nasıl zayıfladığını soran Kayacık, Medicana International Samsun Hastanesi'nde tedavi gördüğünü söyleyen tanıdığından operasyonu gerçekleştiren obezite ve metabolik cerrahi uzmanı doçent doktor Kerim Güzel'in bilgilerini alıp Samsun'a gelerek ameliyat olmaya karar verdi. yüz yetmiş yedi virgül dört kiloya kadar çıkan Şeyma Burcu Kayacık, ailesinin rızası olmamasına rağmen Samsun'da gastrik bypass ameliyatı oldu. Ameliyatının ardından sağlığına kavuşan ve yüz yetmiş yedi virgül dört kilodan elli yedi virgül dokuz kiloya düşen Kayacık'ı gören obezite hastası ablası, annesi ve erkek kardeşi de Almanya'dan Samsun'a gelerek gastrik bypass ameliyatı oldu.
Yola çıktım. İki sene önce ameliyat oldum. yüz yetmiş yedi kilodan şu an elli dokuz kiloya düştüm. Çok mutluyum, huzurluyum. Ee, ilk başta ailem çok karşı çıktı. İşte haberlerde bazı olaylarla karşılaşmışlardı. Ama ondan sonra annem geldi. Annemle beraber geldik ilk buraya. Ondan sonra ameliyat oldum. Gördü benim iyi olduğumu. Sonradan içi de rahatladı. Sonra benden sonra da ablam geldi. Ablam da ameliyat oldu. O da şu an altmış kilo verdi. Onu gördükten sonra da annemle kardeşimle geldi. O, o yüzden de şu an buradayız zaten. İlk ben geldim. Sonra ablam geldi. Sonra annemle kardeşim Doktor Kerim Güzel'de e, ameliyat olduk.
İlk ablalarım ameliyat olduydu, e, mide bypass olarak. Ondan sonra zaten ben kaç senedir olmak istiyordum ama bir yandan korkuyordum. Ama şimdi Samsun'a geldim. Kerim Hoca'nın ellerine bıraktım kendimi ama çok şükür onun yanına gelmişim de güzel bir ameliyat oldu. Ameliyattan önce yüz elli kiloydum, yani ta, e, yüz elli kiloyum. Ablalarım oldu, iki ablalarım ve annemle beraber geldik Samsun'a. Hedefim inşallah seksen kiloyu düşmek istiyorum.
İlk baştan benim kızım bir tane orada birisinden görüyor, ameliyat olmak istedi. Ben de ona izin vermedim. Hani televizyonda görüyorduk işte rahatsızlanıyorlar, hani kötü bir şey olur diye. Sonra onunla gel- buraya gelmeye mecbur kaldım, e, Samsun'a. Medicana Hastanesi'ne Kerim Doktor Doktor Kerim Güzel Bey'e geldik.
Ondan sonra baktım bayağı bir iyi, iyi güzel şeyler oluyor yolunda. Sonra o zayıflamaya başlayınca benim öbür kızım dedi, anne ben de gitmek istiyorum. Sonra tekrar ikinci de onunla geldim. Sonra dedim oğluma Resul'a, dedim oğlum gel seni de getireyim. Seni de ameliyat ettirelim dedik. Geldik işte çok şükür. Hani şekerim dört yüz altmış, beş yüz hep öyle çıkıyordu. Çok yüksekti şekerim. Ama Allah'a şükür geldim geleli bugün cumadan bu yana ameliyat olalı. Hani şekerim yüz otuzlarda, yüz yirmilerde bayağı bir düştü.
İlk önce biz Şeyma ile başladık ameliyata. Şeyma'nın aşırı kiloları vardı. Daha sonra aynı aileden üç kişi daha ameliyat etme fırsatı oldu. Anneyi, diğer kardeşi ve diğer kız kardeşi de ameliyat ettik. Ve obeziteyi de tek başına düşünmemeniz gerekiyor. Obezite demek aynı zamanda metabolik sendrom demek, hipertansiyon demek, diyabet demek, hatta bazı kanser türlerine de yol açıyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka tedavi edilmesi gereken bir durum. Şimdi tabii biz Şeyma ile başladık. Şeyma'nın vücut kitle endeksi çok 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 yüksekti. Şimdi söylemek istemiyorum ama Şeyma şu anda elli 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 beşli kiloları hedeflemiş durumda. Tabii Şeyma'yı gören anne, diğer iki kardeş de ameliyat olmaya karar verdi. Biz aileye gastrik bypass ameliyatı yaptık ve sonuçlarını da gördük. Başarılı bir ameliyat süreci geçirdiler. Sonunda bugün anne ve diğer kardeşi de bugün taburcu ediyoruz. Ameliyatlarını oldular. Evlerine göndereceğiz Allah'ın izniyle. Obezitede hiçbir zaman ameliyatlar ilk seçenekler değil. Bunun burasını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ama biz mevcut tedavileri yaptık. Sağlığımıza kavuşamadık. Gerekli e, egzersiz programına uyduk, diyet programına uyduk. Kilomuzu veremedik ve bize sağlık problemleri oluşturmaya başladı. O zaman işte cerrahi e, bize açılan bir yeni kapıdır. E, yeni kapıdır ve bizi e, obezite ve obezitenin yol açtığı sağlık sorunlarının çözümünde en etkin ve kalıcı tedavi sanar. O yüzden e, cerrahiden çok da fazla korkmasınlar. Ama burada merkezin deneyimi, merkez derken tek başına yapılan ameliyatlar değil, ekibin deneyimi, e, yapan cerrahın deneyimi çok önemli. O yüzden bunlar e, dünyada kabul edebilir e, problem çıkma olasılıkları e, binde üç ila yüzde bir arasında değişen aslında küçük bir e, mortaliteye sahip ameliyat grubu. Yeter ki tecrübeli, deneyimli merkezlerde, kompleks merkezlerde bu ameliyatla olalım.
Normalde benim bir tane rahatsız oğlum var. Onu getirecektim ben buraya.
Evet.
O da hani sinirsel hastası olduğu için kaldıramaz diye dedim buna, oğlum gel seni getireyim.
Biz artık daha dikkat, tabii ileride çocuklar da olacak, büyüyecek, daha dikkatli davranmamız gerekiyor.
Aynen.
Çocuğa her şeyi